Onu anlatmaya nasıl başlasam? Orada mevcuttur örnek bir yaşam. Her gören diyor ki orada yaşasam. Köylerin incisi İnegazili. Hemen hayran olur bir defa gören, İçinde apartmanlar sanki gökdelen. Mutlu insanı var, yüzleri gülen. Köylerin incisi İnegazili. Muhteşem camisi, yeşil türbesi, modern su deposu, mermer çeşmesi. Hizmetle yoğrulmuş dört bir köşesi, köylerin incisi İnegazili. Üzümün tadı var ki doyumsuz, bir defa yiyenler yapamaz onsuz. Emek verenlere saygım var sonsuz, köylerin incisi İnegazili. Yeşil kırlar, bağlar ayrı bir izzet. Her cins meyve yetişir ayrı tat lezzet. Her bir tahılında bin bir bereket. Köylerin incisi İnegazili. Çamlı köşkü onu ayrı bir süsler. Güller de bülbülden şakıyan sesler. Nane, kekik, reyhan kokar nefesler. Köylerin incisi İnegazili. İl, ilçede yardım onlarla başlar. Habib Bekmezciler, Haydar Öztaşlar. Gerçeğe dönüşür onlarla düşler. Köylerin incisi İnegazili. Hatipoğlu, yorulmazlar savcılar. Pekedizler, Özçelikler sancılar. Pekpak, Pekdezel, Efe hacılar. Köylerin incisi İnegazili. Hak söylerim, ninelerim buralı. Daha nice dize yazsam sıralı. Az gelecek, gönlüm bundan yaralı. Köylerin incisi İnegazili. Az gelecek, gönlüm bundan yaralı. Köylerin incisi İnegazili. İnegazili.